Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Fahriye Evcen ve oğlu Karan Bebek'ten yepyeni bir foto daha geldi arkadaşlar. Bu güzel fotoları Fahriye Evcen kendi Instagram hesabında takipçileriyle paylaştı. Artık çok uzun zaman olmuştu. Fahriye Evcen yeni foto paylaşmıyordu. Hem oğluyla hem kendisi ve artık bugün takipçilerini sevindirdi ve güzel fotolarla takipçilerini sevindirdi arkadaşlar. İşte bu fotoları sizlere sunuyoruz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın.